Herkese merhabalar. Bugün masamızda oldukça değişik bir cihaz bulunmakta. Cihazı hemen açıklayalım. Bir füzyon birleştiricisi. Peki cihaz ne işe yarıyor? Fiber optik kabloların optik bir şekilde cam kısmının eritilerek birleştirilmesine olanak sağlayan bir ekleme cihazı. Hemen şöyle cihazın üst kapağını açtığımız zaman burada bizi fiber optik kablonun birleştirildiği kısım karşılamakta. Buradaki kapakları kaldırıyoruz ve buraya fiber optik kablonun her iki ucunu yerleştirerek kapaklarını kapatıyoruz. Devamında buradaki üst kapağı da kapattığımız zaman ekran üzerinden gerekli ayarlamalar yapılıyor ve kaynak yapma işlemi gerçekleştiriliyor. Cihazımız oldukça değerli bir cihaz. Şu an bunların yeni modelleri 100.000 TL gibi bir rakamın üzerindedir diye tahmin ediyorum. Cihazın arızasına gelecek olursak şu kısımda bir şarj soketimiz var. Buradaki soket devre yollarını da kopartarak yerinden ayrılmış, gördüğümüz kadarıyla daha önce de bir müdahale görmüş. Bu kısma müdahale edeceğiz cihazın. Şöyle göstermek istiyorum. Şurada batarya kısmı var. Buradaki bataryaların cihaz üzerinden şarj edilmesi gerekiyor. Cihaz bize takipçi tamir serisinden gönderiliyor. Bu seriden gönderilen cihazların üzerinde işçilik ücreti olmaksızın çalışma sağlamaktayız. Eğer siz de kart veya cihaz göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. Şöyle soketleri dışarı alalım. Burada çok fazla bağlantımız mevcut. Cihaz üzerinde çok sayıda ekipman bulunuyor. Şöyle devre kartına zarar vermeden kablolarımızı çıkartalım. Bu arada bu şekilde elektroniğe merak olan takipçilerimiz için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Eğer bu kursları sipariş vermek, elektronik konusunda kendinize yatırım yapmak, kendinizi geliştirmek isterseniz tek yapmanız gereken videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazamızı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Öte yandan bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan detaylı bilgi de alabilirsiniz. Şöyle kartı kaldırdığımız zaman bize oldukça karmaşık bir yapı karşılamakta, fakat Detaylı baktığımız zaman sadece motorlardan oluşan bir devre olduğunu görebiliyoruz. Buralarda motorlarımız mevcut. Çok sayıda motor. Burada yerleştirmiş olduğumuz kabloların çok hassas milimetrik düzeyde hizalanmasına olanak sağlıyor ve iki adet ucun birbirine tam hizalandığı halde kaynaklama işlemi yapılıyor. Kaynaklama işini neresi yapıyor? Hemen şöyle cihazın bu kısmına bakacak olursanız tamamen yalıtımlı plastik bir kılıfın içinde bulunan yüksek gerilim modülümüz yer almakta. Şuradaki siyah ve beyaz kablolar üzerinden enerji modülümüze gönderiliyor ve şurada yalıtımlı bir kablomuz yer almakta. Şu kısımda pembe kalın bir kablomuz var. Buradaki kablo şuradan cihazın elektrot kısmına iletiliyor ve burada elde edilen yüksek gerilim camın eritilerek karşı tarafla kaynaşmasına olanak sağlıyor. Cihazın bu kısmıyla herhangi bir işimiz yok. Şöyle kenara alalım. İşimiz buradaki devre kartı üzerinde. Devre kartına baktığımız zaman çok sayıda güç bileşeni görüyoruz. Bobinlerimiz yer almakta, kondansatörlerimiz yer almakta. Buralarda cihazın ihtiyaç duyduğu voltajlar üretilmektedir. Yine arka kısma baktığımız zaman denetleyicilerimiz var, hafıza çipimiz var. Ve yine burada özellikle yüksek gerilim elektrik arkını kontrol etmede kullanılan iki adet anahtarlama elemanımız mevcut. Yine burada batarya girişimiz var ve batarya girişinden sonra anahtarlama elemanları üzerinden karta enerji sağlanmakta. Kart üzerinde şu an iki farklı sigortamız var. Öncelikle sigortaları kontrol etmek istiyorum. Şöyle cihazımızı buzzer moduna aldık. Sigortamız sağlam. Buradaki sigorta da sağlam. Şurada bir tane akım algılama direncimiz var. Herhangi bir problem görünmüyor. Bu arada cihazımız açılmakta. Yani batarya dışarıdan şarj edildiği zaman herhangi bir problem yok. Cihaz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. O yüzden kart üzerinden çok fazla ölçüm yapmaya gerek yok. Buradan soketimizi alacağız ve temizledikten sonra güzelce yerine monte edeceğiz. Soket dediğimiz gibi daha önce de işlem görmüş. Şöyle kontrol sağladığımız zaman şurada şase bağlantısının olduğu kısım tamamen kopmuş durumda. Yine şurada artı bağlantısı soketi yerinde tutuyor. Hemen şöyle duman emiciyi açalım. Burada Yapıştırıcı da mevcut. Soketi çok fazla zorlamamak adına düşük sıcaklık lehim kullanacağım. Şöyle bölgeye bir miktar lehim koyacağım ve kolay bir şekilde sökülmesini sağlayacağız. Düşük sıcaklık lehim özellikle bu şekilde hassas devre kartları üzerinde çalışma yapıyorsanız oldukça kullanışlı bir malzeme. Nereden tedarik edebiliriz diye soracak olursanız bahsetmiş olduğumuz mağazanın fiziksel ürünler reyonu da mevcut. Bu reyona giriş yapabilir ve atölyemizde tamir işlemlerinde kullanmış olduğumuz malzemeleri buradaki reyon üzerinden tedarik edebilirsiniz. Şöyle yapıştırıcı zaten ısıyı görünce kendisini saldı. Yüzey montaj bir şekilde tutturulmuş. Yani arka tarafa geçen herhangi bir bağlantı gördüğüm kadarıyla yok. Şöyle soketi dışarıya aldık. Soket üzerinde daha sonra bir temizlik yapacağız. Şurada herhangi bir parçamız yok. Şurada zannedersem led varmış. Fakat önceki işlemde LED'in yerinden koparıldığını düşünüyorum. Bakın tam şu kısımda. Şurada bir işaretimiz var. Problem değil. Cihazın şarj alması bizim için yeterli. Karşı tarafa bakalım. Bakın şurada devre yolunun karttan koptuğunu görebilirsiniz. Şöyle bakalım. Şurası GND bağlantımız. Şöyle bakalım. Şurada yolumuz kopmuş. Şurayı temizleyip yakından bakmak istiyorum. Herhangi bir bağlantı var mı yok mu kontrol edelim. Burada çok ince devre yolları arkaya kadar gidiyor. Şurada yolun koptuğunu görebiliyoruz. Burada iki farklı bağlantı noktası mevcut. Buradaki bağlantımız GND ile herhangi bir şekilde bağlantı kurmamış fakat diğerinin buradaki geniş olan pede bağlı olan bir sinyal hattı olduğunu görebiliyoruz. Muhtemelen şarj cihazının takılıp takılmadığını buradaki sinyal hattı algılamaktadır. Dolayısıyla buraya bir bağlantı yapmamız mecburi. Hemen şöyle ölçü aletiyle de kontrol edelim. Şurası şase hattımız. Şöyle bakalım. Buranın, evet, burası da GND'ye bağlı durumda. Zannedersem kartın arka kısmından bağlanmış. Fakat buraya baktığımız zaman herhangi bir bağlantı yok. Soket üzerindeki ilgili pinin mutlaka buradaki bağlantı ile temasını sağlamamız gerekiyor. Hemen şöyle temizlik yapalım. Şu kısımda biraz lehim artıkları kalmış. Evet, bölgemizi güzelce temizledik. Şurada ufak bir leke kalmış. Burada öncelikle soketi alttan yapıştıracağız. Sonra yapıştırıcı kuruduktan sonra elektriksel bağlantıları sağlayacağız. Devamında ikinci bir yapıştırma işlemiyle soketi yerine oturtacağız. Şöyle bakalım. Soket üzerinde pinlerin nasıl geldiğini görebilirsiniz.
Evet, soketimizi güzelce temizledik ve yerine yerleştirdik. Elektriksel bağlantılarını da sağladık ve şimdi sabitlemeye geçebiliriz. Şöyle yan tarafından ve arka tarafından güzelce yapıştırıcı ile dolanacağız. Çift komponentli bir yapıştırıcı kullanıyoruz. Çok fazla kırılgan bir yapıştırıcı değildir kendisi. Fakat çok fazla esnek de değildir.
Yumuşak plastik kıvamında bir yapıştırma sağlar ve şöyle ekrana getirelim. Soketin fiziksel harekete uyum sağlamasına olanak sağlar. Şöyle güzelce etrafını dolandık. Şöyle bir miktar daha koyalım. Şurada küçük bir switch var. İçini doldurmak istemiyorum. Şöyle arka kısmından biraz daha destek sağlayalım. Özellikle alt kısımdan da bir yapıştırma işlemi sağladık. Bu da soketin yerinde durmasına olanak sağlayacaktır. Burada bir önceki işlemde bu şekilde çevreden bir yapıştırma işlemi yapılmış fakat alt kısımdan herhangi bir şekilde bağlantı sağlanmadığı için soket aşağıdan yukarıya olacak şekilde yolları kopartmış. Yapıştırıcının sertleşmesi yaklaşık 5-6 dakika sürüyor. Bu zaman aralığında biz de bir fincan kahve içeceğiz ve onarıma devam edeceğiz. Evet, yapıştırıcımız tam olarak sertleşti. Şöyle kontrol ettiğimiz zaman sokette çok sağlam bir şekilde yerine tutundu. Evet, cihazımızı topladık. Son olarak şarj denemesi yapalım. Giriş şöyle cihazın yan kısmında yer almakta. Stüdyoyu karartalım. Şuradan şarja taktığım zaman şurada yer alan şarj göstergesi yanmaya başladı. Bu da cihazın soket üzerinden şarj olduğunu göstermekte. Şöyle taktığımız zaman cihaz sağlıklı bir şekilde şarj oluyor. Şöyle bir start verelim. Cihazımız şu an sağlıklı bir şekilde açıldı ve şarj problemi de ortadan kalktı. Şöyle kapağı kaldıracak olursak burada yer alan hareketli kısımların hareketini de görebilirsiniz. Şöyle kapağımızı kapatalım. Gördüğünüz üzere bakın. Bu şekilde bir yaklaştırma yapılıyor ve tam şu kısımda yer alan iki adet elektrot arasında bir ark oluşarak cihaz kaynak yapma işlemini gerçekleştiriyor. Evet, cihazın onarımını başarılı bir şekilde tamamladık. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir cihaz tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.